Sus. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte on ölü kutu açıyoruz ve karşımıza dokuz yazdı. Basalım. beş parlayan beş ne? Ya bu ne ya? Şimdi seçim. Tamam, kötü şeyler çıktı. İkinci kutumuza geçiyoruz. Bas. dokuz. Ya niye dokuz ya? Başka güzel. dört. Ne? Ya bu ne? Bu kötü şeyler geliyor. Oo tamam, iyi benim. Evet, devam ediyoruz. İkinci kutu. Bak on iki, on iki yazdı. Üçüncü kutudan. Oh oh. Bak üç tane çıkardık. Evet, devam. Tamam, çok güzel şeyler geldi ya. Draco açılıyor. Bundan ne? dokuz. Bundan hep dokuz yazıyor be. Oo tamam, güzel. Ama hep de altın veriyor. Tamam, bu. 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 Tamam ama hep de biraz kötü şeyler geliyor. Aç aç gitsin ya. Tamam, aç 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 aç. dokuz yazdı. Hep dokuz yazıyor. dört. Ya. Yıldız gücü istemiyorum. Karakter. Ya bitme. Baykuş yedi çıkardı bu arada ya. Ya. Bu ne ya? Bitti mi kutular? Bitmedi. Ah tamam. dokuz yazdık. yedi, beş, dört. Tamam. Aslında birazcık güzel. Efsane bir rozet geliyor. otuz dokuz elmas. Yani. Hadi devam. Çok hızlı. Bitti mi? Hayır, bitti ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi gelin şimdi biz bir aldığımız ödüllere bakalım.
Hadi ben de çıkan devam edelim.
Evet. Karakterlere giriyoruz. Bekle, ben niye bunu böyle yaptım? Şimdi görüyorsunuz değil mi? Burada bir sürü karakter. Şimdi bunlardan ilk önce bir de bayağı para çıktığı için her şeyi güçlendiriyorum. Hayvan gibi. Şimdi evet, buradan ben enderli kazananı ayarlayacağım. Enderli kazanan.
Bir sürü şey geldi. Ama şimdi ben öncelikle... Bak Shelly nerede? Shelly en üsttedir. Shelly en alttadır. <laughs> Shelly. Kostümlere bakıyorum. Bak Baykuş Shelly. Giriyorum. Bu gizemli kostüm bu. Gizemli kostüm. Ha, bu da gizemli. Ha, Squad Buster Shelly kalabilir. Squad Buster Shelly daha iyi sanki. Griff. Evet. Aa, yıldız da geldi. Çok şanslıyız. O kutu oldu. Çok iyi çıktı ya. Hadi oradan gidelim. Hadi.
Sand Shroud.
Altın yetiyor aslında. Aslında şu an Spike Max diyebilirim. Spike Max yapma. Spike Max yapma. Evet arkadaşlar, Spike'ı maxlayınca ben video çekerim. Evet tamam, devam ediyoruz. Buradan öyle işte. Bence videomuz burada bitsin. Ben Spike'ı almaya çalışırım. Şey yani almayabilirim çünkü belki ona. Çünkü ne ben ne ne alsam? Şimdi alamıyorum madem Spike. Güçlendiremiyorum. Tamam, bu videodan bu kadar bitsin artık. Ve çıkardığımız yeni kostümle gösterelim. En alt. Evet, kostümümüz bu, Baykuş Shelly çıkardık. Bu arada Baykuş Shelly çok iyi çıktı. Evet, videomuz bu kadardı ve sonraki videoda görüşürüz.